Sayın protokolü takdimi yapıyoruz.
Sporlular, Süper Lig şampiyonluğumuzun on beşinci yılında bu özel kutlama buluşmamıza hoş geldiniz. Başkanlarımıza sözü bırakmadan önce şimdi hep birlikte sosyal medyada timsah yürüyüşü yapmaya hazır mıyız? Öncelikle telefonlarımızdan w w w nokta vefayolu nokta com internet sitesine giriyoruz. Sonra isim ve soyisim bilgilerimizi yazıp bir taraftar kartı seçiyoruz. İndirdiğimiz timsah yürüyüşü kartını tüm sosyal medya hesaplarımızda hashtag geri dönüyoruz ve hashtag timsah yürüyüşü etiketleriyle paylaşıyoruz. Haydi Bursaspor taraftarı, geri dönüyoruz.
Bu arada değerli konuklarımız, pastamızın da bir özelliği var. Eni elli
Tabii başkanım üçte birini tamamladığımızı söyledi. İnşallah ben dörtte birini tamamladık diyeyim. Çünkü bir hedefimiz daha var. Taraftarlarımıza her fırsatta söylüyoruz. Bu şehre Avrupa'da da bir başarı yakışır. Bunları da bir hayal olarak açıkçası görmüyoruz. Gerek idari olarak gerek sportif ve e, mali açıdan özellikle sağlam hamlelerle Bursaspor'un ağırlığını koruyacak şekilde en basitinden bir örnek vereyim. Transfer dönemindeyiz. Birçok oyuncu Bursaspor'a gelmek için bize haber gönderiyor. Tabii Bursa'nın konumu ortada. Ee, yani Bursa şehrinde yaşamayı herkes ister. Bursaspor'da oynamayı herkes ister. Çocuklarına, torunlarına anlatmayı. Dolayısıyla on liraya gelecek oyuncu buraya sekiz liraya, yedi liraya, dokuz liraya gelmesi lazım ki o Bursaspor'un ağırlığını da idrak ed- edecek oyuncular olması lazım. Aksi halde sadece tamamen profesyonellik olarak gören, hatta yine normal takımlarla nasıl konuşuyorsa bizimle de o şekilde konuşan oyuncuları zaten tercih etmiyoruz. Dolayısıyla biz her açıdan e, geleceğin altyapısını değerli belediye başkanlarımızla, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, e, Osman Gazi, Yıldırım, Nilüfer ve diğer ilçe belediye başkanlarımız sadece e, siyasilerimiz değil, diğer e, sanat camiasından da mesela Mahmut Orhan'ın şahane bir konseri oldu. Şehir olarak eğlenmeyi uzun zamandır unutmuşuz. Yani gerçekten hani daha çok böyle yirmili yaşlardaki gençlerin daha çok bildiği bir sanatçı kendisi. Ama özellikle bir saatten sonra ben de kendimi kaptırdım. Yani öyle güzel ki. Yani inşallah seneye de bu şekilde eğlenmek bize nasip olur.
Bunun için de şimdiden zaten hiç ara vermeden çalışmaya da başladık. Ee, inşallah yolun sonu güzel olacak. Seneye de bu zamanlarda inşallah bir araya geliriz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Gerçekten Bursaspor maçlarını izlemek çok keyifli. Ama çocuklarla birlikte izlemek çok çok daha keyifli. Biz bu sene yaklaşık her içeride oynadığımız maçta iki otobüs çocuğumuzu dağ köylerinden, Karıncalı'dan, Soğukpınar'dan, Çaybaşı'ndan, Yiğitali'den maçlara götürdük. Önce onları aldık, panoramayı buraya gezdirdik. Onlar da sabahtan başlıyor maç saatine kadar. Birlikte olduk. Oradan buraya gezdirdikten sonra Bursaspor stadına yüzde doksan dokuzu ilk defa gidiyor. O çocukların gözündeki mutluluk, o neşe, o atmosferi yaşamaları onların da ömür boyu unutmayacağı anılardan, ama bizim için de aynı şekilde gerçekten hem keyif alıyorsunuz, hem o çocukların yüzündeki mutluluğu görüyorsunuz. Onların da büyüdüklerinde kendi çocuklarına anlatacakları çok önemli anılar biriktiriyorsunuz. İnşallah bu sezon da ona devam etmek istiyoruz. Yeni doğanlara Bursaspor forması. Biz tabii bunları hep Bursa Store üzerinden yapmak istedik ki çünkü kulübümüze de destek sağlayalım. Aldığımız bayrakları dahi oradan alıyoruz. Yoksa dışarıda yaptırsanız çok daha uygun maliyetle yaptırabilirsiniz. Ama destek olmak, hem bir taraftar bilinciyle de orijinal formaları, bayrakları almak kulübümüze maddi anlamda katkı sağlıyor. Bunlara devam edeceğiz. Zaten Bursaspor öyle bir bu sene herhalde Galatasaray'dan sonra ikinciydi seyirci sıralamasında. Bütün profesyonel liglerde.
Evet, bir açıklama yaptılar. Bursaspor Galatasaray'ı geçti.
Geçti mi? Ha, süper. Yani üçüncülükte bir takım ortalama kırk iki kırk üç bin kişiyle oynuyor. Ve o seyirci berabere de kalsa, o gün iyi maç oynamasa da iki hafta sonra yine orada hazır. Kombine satışları da herhalde kırk bin hedefi var.
yirmi yedi bini geçtik başkanım.
yirmi yedi süper. İnşallah kırk bin hedefi de tutar. on altı Mayıs'ta son olarak şunu da söyleyeyim. Bizde şöyle bir hatırası oldu. on altı Mayıs grubu oluşturduk biz şampiyonluktan sonra. Birkaç sene hep on altı Mayıs grubu olarak toplandık. Ben de katıldım. Tabii daha sonra siyasete girince çok on altı Mayıs grubuna katılamadım ama hala çağırdıklarında bir on altı Mayıs grubu var. Yemek yediklerinde, işte Bursaspor'la ilgili bir şey olduğunda gidip, e, o grubunda ben de üyesi olmaktan hala mutluluk duyuyorum. Ama şunu söyleyeyim, Bursaspor gerçekten Bursa'mızın da ülkemizde bir markası. İnşallah tekrar hak ettiği yere gelecek. Hem Bursaspor'umuz hem de Bursa'mız.
Evet, basınımız görüntü alırken bu anlamlı ve özel günümüzde bizleri yalnız bırakmadığı için teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Gönül verdik renklerine, şampiyonsun Bursaspor.